Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim Ailesi hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir tane kuşumuzu eşe atıp deneyeceğiz. Sezonun ilk eşleşmesi olacak. Şöyle kuşumuzu da göstereyim size. Yeşil, hafiften siyah kanat, jumbo kırığı ama jumbo kalıplarında bir kuş arkadaşlar. Bugün onu eşe atıp deneyeceğiz. İlk kuşumuzu deneyeceğiz. Geçen seneden benim ilk üretimim olan, ilk yavrum olan burada bir tane şov kanı taşıyan bir mavi sarı yüz erkeğim var. Bunun yanına atıp deneyeceğiz arkadaşlar sizlerle. At bakayım. Şöyle biraz izleyelim. Evet, bakalım erkek kur yapacak mı arkadaşlar? Sadece denemek amacıyla atıyorum. Sezonun ilk eşleşmesi olsun diye deneyeceğiz. Erkek bayağı iri kalıplı. Dişimiz de gayet güzel bir kuş. Şu an anlaşlar gibi duruyor. Muhtemelen birazdan bir çiftleşme gerçekleşecek arkadaşlar. Bakalım. Erkeğimiz bayağı güzel kalıplı. Yani altından ufak yavrular gelme ihtimali yok. Dişi birazdan kuyruk kaldıracak gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle sizlerle bakalım. Aslında erkek de bayağı kızgın. Çünkü erkek hemen hemen bir 10 aylık 11 aylık falan oldu. Yaklaştı hatta. Yok, 9 ay diyelim biz ona. 9 aylık falan oldu. İlk defa eş görüyor. Dişiyle de gayet güzel anlaştı ama bakalım hani çiftleşme gelecek mi gelmeyecek mi? Eğer şöyle birkaç dakika daha duralım. Eğer gelmezse dişi farklı bir kuşla eşte denemek istiyorum. O da tam altındaki şuradaki iri kuşumuzla deneyeceğim. Şöyle bakalım. Çiftleşme gelmezse onunla deneme yapacağım bir. Aslında bayağı da kur yapıyorlar. Bayağı da anlaştılar ama bakalım. Erkek yavaştan ayak atmaya çalışıyor. İlk tecrübesi olacak bu. Daha tecrübeli bir dişi atsaydım belki daha kolay olabilirdi ama dişi de bir iki defa eş görmüş kuş. Yani erkeğin acemiliğinden oluyor şu an. Erkek gayet baskın. Bence bunlar güzelce eş tutacak arkadaşlar.
Hatta bu videomuzda bir eşleme daha yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle. Bir tane kuş seç Ömer. Bir tane de Japones seç. Onu da bir Japones atalım. Tamam, onu atalım. Şöyle güzel bir Japones seç salmamızdan. Yanımda yeğenim var arkadaşlar. Salmadan kuş seçiyor. Eş atacağız bakalım. Da bizim salma biraz büyük olduğu için tutmakta da zorlanıyor. Ama bu eş oldu. Bunlarda sıkıntı yok. Bunların gayet iyi bir şekilde anlaşacağını düşünüyorum. Bakalım hayırlısı inşallah, sıkıntısız bir şekilde sezonun ilk eşlemesi oldu. İlk partide güzel yavru alırsak sezon sonuna kadar devam ederiz. Evet, burada sarı yüz, sarı mavi çizgili güzel bir Japonesimiz var arkadaşlar. Onu da yine sarı yüz bir Japonese attık. Japonesler ürkek olduğu için biraz zor eş tutacak gibi ama bakalım. Zaten Japones'te eş tutturmak gerçekten çok sıkıntı bir iş. Bakalım ne olacak. Bunlar burada dursun. Zaten Japonesler kolay kolay videoda çiftleşmiyor arkadaşlar. O yüzden şu anlık bir deneme amacıyla bunları denedik. Ay sonuna kadar bekleyeceğiz bunları. Eş tutacak mı tutmayacak mı diye. Ama ben size o Japones'ten ziyade bir kuş daha eş atmak istiyorum ama hangi kuşu atacağıma karar veremedim. Şöyle sizlerle salmaya bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Yani bayağıdır dinlenen bir kuş olsun istiyorum. Durmuş hemen Ömer, grilerden bir tanesini tut. Şuraya at, yeşil şov kanı taşıyan kuşa. Şu kafese at. Yukarıdaki takım illaki olacaktır. Erkek çok baskın çünkü. Bir de buradaki kuşa bakalım. Burada yeşil bir şov erkeğimiz vardı arkadaşlar. Onun yanına gri bir dişi attık. Güzel bir dişi. Bakalım görelim nasıl olacak. Öyle biraz bekleyelim. Eğer eş tutmazlarsa şu an bekleyeceğiz. Video 10 dakikaya kadar uzayabilir. Sıkıntı yok. Olmazsa dişilerimizi geri salmaya atacağız. Birkaç gün daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu eşlemede biraz başarısız gibi olmuş olacak ama ona hangisini atalım?
Şöyle bir bakalım. Hangisiniz? Lutino'yu mu? Ama ben Lutino'yu daha kalıplı bir kuşla denemek istiyorum Ömer. O şov, o olmaz. O açık mı?
Orada var. Yeşil.
Dur bir dakika bekle. Şu yeşili atarız olmazsa. Yeşille deneyeceğiz. Ya da şu griyi atacağız geri. Oradaki beğenmedi sanki. Baksana. Aslında yeni yeni de anlaşıyorlar. Şöyle göstereyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Videoyu bir saniye duraklattım. Evet arkadaşlar, yukarıdaki yeşili geri vazgeçtik. Alttaki şuradaki vasıflı jumbo ile eş atmayı düşünüyorum. Muhtemelen yukarıdaki acemiliğine geldi. Dişi onu çok beğenmedi. Bayağı erkek zorladı ama olmadı. Bir de şöyle deneyelim. Buradaki erkeğimiz gayet kızgın ve güzel. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bence bunlar eş tutacak arkadaşlar. Bakalım. Bu erkekten yavru almak hiç nasip olmadı ama belki bu dişiyle, bence bu dişiyle bu erkek olacak. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Bir taraftan da gözüm şovlardı arkadaşlar. Orada da dişi kuyruk kaldıracak gibi ama erkek biraz pasif kalıyor. Tüyden yeni çıktığı için bekleyelim. Buradaki erkeğimiz kızgın. Bunlar oldu bence. Bu sefer oldu bu erkek. Bence yukarıdaki kuştan daha iyi oldu arkadaşlar. Çünkü yukarıdaki kuş biraz acemi olduğu için güzel bir baskınlık kuramadı ama buradaki yeşil erkek gayet istekli arkadaşlar. Güzel de yavrular gelebileceğini düşünüyorum. Bunlardan bakalım. Ama bir çiftleşme gerçekleşseydi güzel olurdu. Şöyle bir dakika kadar daha bekleyeceğim arkadaşlar. Çiftleşme gerçekleşir mi diye ama bakalım.
Evet, çiftleşme gerçekleşecek gibi arkadaşlar. Dişi sonunda kuyruk kaldırdı. Geri bıraktı. Yani muhtemelen birkaç dakika daha beklesek emin olun ki çiftleşme gerçekleşecek arkadaşlar. Erkek gayet güzel bir baskınlık kurdu. Yukarıdaki gibi olmadı. Dişi hemen kuyruk kaldırdı. Ama yine de biraz zorluyor. Erkeğimiz gayet kızgın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dişimiz de istiyor ama neden tam çiftleşme gerçekleşmiyor? Ama bunlar eş oldu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu videoyu da burada kapatayım çünkü çok uzun oluyor. Videoyu kapattıktan sonra çiftleşirlerse videoyu devam ettiririm arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.